Herkese merhaba arkadaşlar. Sadece sizin için önemli bir kısmı <laughs> bulanıklıklı olmayacak diyeyim. Arkadaşlar, nasıl rahatsız etmemeye alınılır? Evet, şurada durumunu e, değiştir yazıyor arkadaşlar. Bir tane onun üstüne gelince ok oluyor. Ona tıklayın. Sizinkinin böyle olması gerekiyor. Burada rahatsız etmeyin var, uzakta var, görünmez var. Görünmez çevrim dışıyla aynı. Ama burada şey görünmez alınca arkadaşlarınızın attığı mesajları görebiliyorsunuz. Onlar da sizin attığınızı görebiliyor. Çevrim dışında normal e, yokmuşsunuz gibi. Onların attıkları mesajları göremiyorsunuz. Siz de mesaj atamıyorsunuz. Rahatsız etmeyini al, e, almanın tek yolu bu. Rahatsız etmeyin yani. Bunu e, nasıl diyeyim, bunu neden çektin diye, bu basit şeyi neden çektin diye soranlar vardır. E, ben grupta herkes mesajlaşıyor ya, büyük grup açılınca herkes birbirini rahatsız ediyor. Lan rahatsız etmemeye alınca zaten rahatsız etmiyorlar. Edemezler. İmkansız. Yani ben de onun için bu videoyu çektim. Onun gıcıklığına bu videoyu çektim. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.